Öncelikle kendimi ve siz değerli iman kardeşlerimi takvalı olmaya, yani Rabbimizin emirlerini, yasaklarını riayet etmeye çağırıyorum, davet ediyorum ve Yüce Allah'tan niyaz ediyorum ki bizleri takva ehli, salih kullarından karar kılsın.
Amin.
İbadetlerimizi, itaatlerimizi takva ruhuyla yapılan, sadece Allah'ın hoşnutluğu, Allah'ın rızası mülahazasıyla yapılan ibadetlerden, itaatlerden karar kılsın inşallah.
Amin.
Allah-u Tebarek ve Teala kulluğumuzdaki kusurlarımızı, eksikliklerimizi de kendi azameti, yüceliği hürmetine af ve mağfiret eylesin inşallah.
Amin.
Evet, mübarek Şaban ayının sonlarına artık Ramazan-ı Şerif'e doğru yaklaşmaktayız ve Ramazan, Şaban ayının ortası tam Nime-i Şaban dediğimiz, Nisf-i Şaban dediğimiz veya Muntesef-u Şaban, yani Şaban ayının yarısı, ortası. O Hazreti Mehdi Accelallahu Teala Ferecehu Şerif'in kutlu doğum günüdür ve Berat gecesi olarak adlandırılmıştır. Ümmet arasında Berat kandili, Berat gecesi, Berat kurtuluş anlamına geliyor. Çünkü büyük kurtarıcı Hazreti Mehdi'nin doğduğu dünyaya geldiği gecedir. Mehdilik inancı bütün dinlerde vardır. Bütün semavi dinlerde vardır. Tevrat'ta söz edilmiştir, İncil'de söz edilmiştir, Zebur'da söz edilmiştir, Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de de hakeza söz edilmiştir. Esasen bütün insanların fıtratında bulunan bir e, inançtır, bir idealdir Mehdeviyet mefhumu, Mehdeviyet, Mehdilik kavramı. Yani bütün insanlar ideal olanı arzu etmektedirler. Her insanın kalbinde, yüreğinde şu istek hep olmuştur. Adaletin hakim olduğu, paylaşımın hakim olduğu, sevginin, muhabbetin hakim olduğu bir dünya. Bir dünya ki orada herkes kendisini güven içerisinde hisseder. Çok rahat bir şekilde düşüncesini beyan eder. İstediği şekilde, rahat bir şekilde aklından geçeni, kalbinden geçeni her ortamda rahat bir şekilde dile getirebilir ve hiç kimseden de onun canına, malına, ailesine herhangi bir zarar gelmeyen, güven içerisinde, güvenin tesis edildiği bir ortam. Ve hakeza ekonomik anlamda da, yani paylaşımın olduğu, herkesin tenceresinin kaynadığı, herkesin çoluk çocuğu önünde rahat bir şekilde e, onların ihtiyaçlarını temin edebildiği bir dünya. Böyle bir dünya aslında herkesin, bütün insanların arzu ettiği bir dünyadır. Ve böyle bir gün ne zaman tahakkuk edebilir? O zaman tahakkuk edebilir ki bu dünyanı yaratmış olan Allah'ın kuralları uygulanırsa. Yani bu aynı zamanda aklın hükmüdür. Allah Celle Celaluhu bütün kainatın, varlığın yaratıcısı mıdır? Evet. Bu yaratılış aleminde kanun koyucu da o mudur? Evet. Ama onun kanunları şu anda yer küreye hakim mi? Hayır. Bütün ıstırapların, bütün sıkıntıların, bütün dertlerin aslında sebebi odur. Allah'ın koyduğu kuralların yeryüzünde uygulanmayışı. Allah Celle Celaluhu lehul halk vel emr. Kur'an diyor ki yaratma işi O'nundur. Yaratıcı oysa emr, yani emir verme, yönetme de onun olmalıdır. Öyle ya, bir şeyin sahibi onun hakkında kural koymaya herkesten, herkesten daha etkili ve daha yetkili olmalıdır. Bunu dünyanın neresine giderseniz gidin, aklı selim kime söylerseniz söyleyin kabul eder. Der ki bir şeye sahip olan o şey konusunda hükmetmeye de herkesten daha evladır. Hüküm koymaya, kanun kural koymaya herkesten daha yetkili olmalıdır. Mesele burada. Bugün dünyada eğer kan varsa, gözyaşı varsa, fakirlik varsa, sefalet varsa, ıstırap varsa, bütün bunların sebebi ilahi kurallardan, kanunlardan insanların uzaklaşmış olduğu gibi kendi nefislerine göre, kendi heva heveslerine göre kanun yasa koydukları için ve bu kanun yasayı da hatta kendi koydukları kanun kuralı bile riayet etmiyor. İnsanoğlu öyle bir varlık ki kendisi kural koyuyor, o kendi koyduğu kurala, kanuna bile uymuyor. Ona bile uysa en azından bir küçük de olsa bir şey olabilir, değil mi? Ama onu bile insanlar yerine getirmiyor. İşte bunun yerine getirileceği bir zamanı Kur'an-ı Kerim ve diğer semavi kitaplar vaat etmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Mehdi ismi o şekilde o anlamda geçmiyor ama böyle bir günün geleceğinin vaadi verilmiş. Hem imanın hakim, yani dinin hakim geleceğinin vaadi verilmiş, hem de dindarların egemen olacağının vaadi verilmiş Kur'an ayetlerinde ve Allah'ın nurunun tamamlanacağı, Allah'ın nuru nedir?
Kuralları, kanunları uygulanmıyor. Onların tam anlamıyla uygulanacağı ve böylece Allah'ın nurunun tamamına ereceği ifade ediliyor Kur'an-ı Kerim'de. Yine Kur'an'da ifade ediliyor ki Allah yeryüzünü ölümünün ardından diriltecektir. Yeryüzünün esas ölmesi nedir? İnsanların küfre sapması. Asıl ölüm ruhun ölümüdür değerli müminler. Bedenin ölümü çok da önemli değil. O normal sünnetullah dediğimiz tabiatta da cereyan eden bir olgudur. Kış gelir, değil mi? Tabiatta nasıl mevsimler varsa insan hayatında da, insanın bedeninde de mevsimler vardır. İnsanın bedeninin baharı vardır, değil mi? Yazı vardır, güzü vardır, kışı vardır. Bu bedenin ölmesi çok da önemli. Esas ölüm o değildir. Esas ölüm ruhun ölmesidir. İnsanın vicdanının ölmesidir. İnsanın aklının ölmesidir. İnsanın hissiyatının, duygularının ölmesidir. Merhametinin ölmesidir. Sevgisinin ölmesidir. Eğer bunlar ölüyorsa, evet, ölüm işte o zaman gerçekleşmiştir. Rivayetlerde ifade ediliyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki yeryüzü zulümle ve haksızlıkla dolacaktır. Yani bu ne anlama geliyor? İnsanlardaki o vicdan ölecek, insanlardaki o merhamet duygusu ölecek, insanlardaki o paylaşma duygusu ölecek. İşte yeryüzünün ölmesi budur. Yeryüzünün üzerinde dolaşan eşref-i mahlukat olan insanın ruhunun ölmesi. Bu olduğu zaman yuhyillah, Allah ne edecek? Yeniden bir hayat verecek. Kiminle? Hazreti Mehdi ile, Hazreti Mehdi'yi göndererek yasalarıyla, kurallarını Allah Celle Celaluhu yeryüzüne hakim egemen kılacaktır. Allah'ın kanunları, yasaları eğer yeryüzüne hakim olursa o zaman işte adalet tecelli edecektir. O zaman paylaşım, o zaman sevgi, bunlar yeryüzünde tecelli edecektir. Bunları vaat eden bazı ayetler ben sadece arz edeyim. Mesela Allah Celle Celaluhu hem Tevbe suresinde hem Saf suresinde hem Fetih suresinde benzer ayetler, o ayet geçmiştir. Allah Celle Celaluhu elçisini, Resulünü hidayetle gönderir, hak dinle gönderir. Neden? لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ. Dinini bütün dinlere hakim kılsın diye. Kendi gönderdiği dini bütün Bütün dinlere egemen olması, bütün sistemlerin üzerinde kendi sisteminin, ilahi sisteminin egemen olması için. Bunu Allah Celle Celaluhu vaat ediyor. وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ. Ama bu müşriklerin heva hevesine, nefsine tapınanların hoşuna gitmez. Onların hoşuna gitmese dahi Allah'ın böyle bir projesi var. Kendi dini, kendi gönderdiği o öğretileri bütün sistemlerin üzerine hakim olmasını istiyor. Böyle bir iradesi var. Peki bu irade bugüne kadar tecelli etmiş midir? Hayır, etmemiş. Dikkat edin, ayette özellikle Allah Celle Celaluhu bütün vurgusu yapıyor. Bütün dinler, bütün sistemler ve arz kelimesinden söz ediyor. Yeryüzü. Yeryüzünde tevhidin, La ilahe illallah Muhammed Resulullah'ın girmediği ev kalmayacaktır. Böyle bir günden söz ediyor ki öyle bir gün gelecek ki artık La ilahe illallah'ın hakikati, yani tevhidin hakikati, nübüvvetin hakikati, Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi salavat. Bunu dediğimiz zaman aslında nedir? Nübüvveti ikrar etmek, Peygamberin getirdiği yasaları ikrar etmek. Bu anlama geliyor. Biz Allah'ın vahdaniyetine şahitlik ettiğimizde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh dediğimizde, yani Allah'ın mabud olduğuna kendi varlığımızı ikrar ettiğimiz gibi ikrar ediyoruz. Allah'ın Resulü olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun tarafından gönderilmiş, onun emirlerini, yasalarını getirmiş bir elçi olduğuna kendi varlığımıza ikrar ettiğimiz gibi ikrar ediyoruz. Yani nübüvveti ikrardır. Kelime-i şehadeteyn dediğimiz zaman tevhidin ve nübüvvetin ikrarı. Bunların girmediği yeryüzünde tek bir ev kalmayacağı bir zamandan söz ediyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde. Yine ayet-i kerime Kasas suresinin ilk ayetlerinde geçiyor ve nuridu en nemunne alellezine stub'ifu fil ard. Biz yeryüzünde mustazaf olanlara, ezilenlere, onlara lütufta bulunacağız. O ezilen kesimi yardım edeceğiz. Yardımımızı, nusretimizi onlara göndereceğiz. Onları yeryüzünün önderleri ve yeryüzünün mirasçıları kılacağız. Dikkat edin, yeryüzünün demiyor bir bölgenin. Allah demiyor herhangi bir Mısır'ın mesela, Suriye'nin, şuranın, buranın. Yeryüzüne müminlerin egemen olacağı bir günü vaat ediyor Rabbimiz.
Ve o gün bugüne kadar tecelli etmiş değildir. Benzer bir ayet yine Enbiya suresinde geçiyor. Orada da Rabbimiz diyor ki وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ. Biz Tevrat'tan sonra veya diğer semavi kitaplardan sonra bu Kur'an'da da yazdık. Neyi yazdık? اَنَّ الْأَرْض يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ. Şu yeryüzüne benim salih kullarım varis olacak. Bu yeryüzünün varisleri, varis kime denilir? Geride kalana. Değil mi? Mirası alan kişiye varis denilir. Yeryüzü miras kalacak. Kime miras kalacak? Salihlere, iyi insanlara. Yeryüzünün hakimleri, egemenleri kimler olacak? Salihler olacak. Bunu biz diyor bütün semavi kitaplarda zapt-ı rapt altına aldık. Kaydettik, yazdık. Bu bizim hükmümüz diyor Rabbül Alemin. Böyle bir gün bugüne kadar tecelli etmiş değil. Öte yandan Allah'ın vaadi haktır, hakikattir. Muhakkak tahakkuk edecektir. İşte o Hazreti Mehdi'nin zuhur edeceği gündür ki Allah o günü görmeyi bizlere nasip eylesin.
Amin.
Tabii şunu da arz edelim ki kimdir bu Mehdi? Bu konusunda sadece işte tartışma vardır. Bir Ehl-i Beyt inananlar, Ehl-i Beyt ekolüne inananlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gelmiş mütevatir hadislerle diyoruz ki İmam Mehdi Ehl-i Beyt'tendir, Resulullah'ın soyundandır. O on iki imamının on ikincisidir. Hazreti İmam Hasan Askeri'nin oğludur. Ve onun hakkında hem Resulullah'tan hem Hazreti Ali'den, İmam Hasan'dan, İmam Hüseyin'den, yani kendisinden önceki peygamber evlatlarından her birinden sözler, açıklamalar vardır. Hepsi Hazreti Mehdi konusunda açık, net ifadeler kullanmıştır ki ileride insanlar hiçbir şekilde onu inkar edemez. Hem Resulullah bu konuda mütevatir hadislerinde Mehdi'nin Ehl-i Beytinden olacağı, Ehl-i Beyt imamlarının on iki tane olacağı, hepsinin Kureyş'ten olacağı, onların on ikincisinin Mehdi olacağı, o Mehdi'nin gaybet dönemi olacağı, bütün bu ayrıntıları, detayları da bakın Resulullah veriyor ki insanlarda kafa karışıklığı olmasın. Bunları net bir şekilde bütün imamlarımız zikretmiştir ki onlar gerçekten uzun uzadıya kitaplarda detaylı bir şekilde açıklanmıştır. Araştırma yapmak isteyenlere sadece ben ipucu olarak başlıkları arz ediyorum. Yani bütün imamlardan Hazreti Mehdi ile ilgili e, vurgulu ifadeler vardır. Hepsi Hazreti Mehdi'den söz ederken onun gaybete çekileceğinden de söz etmişlerdir.
Özellikle İmam Hasan Askeri Aleyhisselatü Vesselam, dikkat edin son imamlarımız, yani onuncu on birinci imamlarımız bakın ve önceki dokuz, on, on bir hep zamanın yöneticileri tarafından, Abbasi halifeleri tarafından gözetim altındaydılar. Sıkı bir takipteydiler. Onun için Hazreti Mehdi'nin hatta dünyaya gelmesi bile gizli bir şekilde oldu. Neden? Aynen Hazreti Musa'da olduğu gibi. Hazreti Musa çünkü öldürülecekti. Firavun emir vermişti. Kur'an-ı Kerim'de de açık bir şekilde ifade edilmiş. Bütün yeni doğan çocukları katlediyorlardı. Açık bir şekilde Kur'an'da diyor ki biz Musa'nın annesine bir şekilde ilham ettik. Çocuğu bir sandığın içerisine bırak, sonra suya bırak ve nehire bıraktı, Nil nehrine bıraktı. O çocuğu nihayetinde Firavun'un adamları buldular ve Allah Celle Celaluhu bir şeyi irade etti mi Allah'ın iradesinin önüne hiç kimse geçemez. Allah Musa ile Firavun'un saltanatını yerle yeksan edecekti. Bu Allah'ın iradesiydi. Elə bir şey tablo ortaya çıktı ki Firavun o Musa'yı aldı getirdi kendi sarayında büyüttü. Kendi saltanatını yıkacak olan şahsiyeti Peygamberi Musa'yı kendi sarayında büyüttü. Hazreti Mehdi'nin de doğumu aynı bu şekilde. Çünkü takipteydi ve zamanın o zalimleri katletmek peşindeydi. Onun için onun doğumu bile gizli olmuştur ama yine imamlarımız tarafından İmam Hasan Askeri Aleyhisselatü Vesselam özel dostlarına göstermiştir onu. İmam Hasan Askeri Aleyhisselatü Vesselam'ın cenaze namazını beş yaşındayken küçük bir çocuk olduğu halde gelmiş kılmış ve o özel yarenleri onu görmüştür. Ve küçük gaybet denilen kısa bir altmış dokuz yıl süren bir gaybet dönemi olmuştur Hazreti Mehdi'nin. Bu dönemde özellikle babası ve dedesi tarafından muhtemet olan, güvenilir olan vekillerden mesela Osman bin Said Amri. Bu Osman bin Said Amri hem İmam Hasan Askeri'nin hem İmam Hadi'nin, İmam Ali Yennavi'nin onların tarafından güvenilir bir şahıs. Hatta İmam Hadi'nin dostlarından biri İshak ismindeki bir dostu diyor ki bir gün İmam Hadi ile onuncu imamla görüştüğümde dedim efendim sizi her zaman görmemiz mümkün olmuyor. Kimi önerirsiniz herhangi bir konuda bir sorunumuz, sorumuz olduğu zaman diyor bana direkt bu şeyi tavsiye etti. Osman İbni Said'i dedi ki o bizim güvendiğimiz. İşte bu şahıs mesela nedir? İmam Mehdi'nin o küçük gaybet döneminde altmış dokuz yıllık o süreçte kendisi tarafından yetkilendirdiği, görevlendirdiği temsilcilerden biriydi.
Nuvvab-ı Erbe'e deniliyor. O altmış dokuz yıl süren süreçte kendisi tarafından yetkilendirilen dört tane özel naibi vardı Hazreti Mehdi'nin. Dostlarıyla o şekilde irtibat kuruyordu. Dolayısıyla bu ispatlanmış hem doğumu hem gaybeti daha önce kendisi daha dünyaya gelmeden önce zaten peygamber tarafından, önceki imamlar tarafından bildirilmiş ve naipleri tarafından da aynı şekilde imamın yazılı tevdiat dediğimiz imzalı, mühürlü mektupları vardır. Dostlarıyla bu altmış dokuz yıl zarfında bu şekilde irtibat kurmuştur. Daha sonra o büyük gaybet dönemi, yani dördüncü naibine artık son mektubunu yazıyor ve orada şunu da ifade ediyor. Emmel havâdikul vâki'e ferci'u fîhâ ilâ ruvâti hadîsina fe innehum hücceti aleykum ve ene hüccetullah aleyhim. Bundan sonra artık, bundan sonra özel benim kendi yetkilendirdiğim, kendi görevlendirdiğim bir temsilcim olmayacak. Bundan sonraki olaylarda, dini konularda, sosyal konularda, siyasi konularda nihayetinde bizim hadislerimize, bizim ilimlerimize vakıf olan fakihler, müçtehitler benim genel anlamda sizin üzerinizdeki temsilcilerimdir. Bu şekilde imam artık son cümlesini yazıyor ve bu görevi artık gaybet döneminde, yani şu yaşadığımız dönemde tamamen fakihlere, müçtehitlere tevdi ediyor. Ve diyor ki müçtehitler genel anlamda benim vekillerimdir, benim sizler üzerindeki hüccetimdir şeklinde e, emri oluyor İmam Mehdi Accelallahu Teala Ferecehu Şerif'in. Rabbim zuhurunu acil eylesin. Bu dönemde ki şu anda biz gaybet dönemini yaşıyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki ümmetimin en faziletli ameli fereci, kurtuluşu beklemektir. Mehdi'yi beklemektir. Mehdi'nin zuhurunu beklemek en faziletli ameldir. Bekleyiş ne şekilde olmalıdır? Bekleyiş işte Allah'ın emirlerine, yasalarına uygun hareket ederek, Hazreti Mehdi'nin yönlendirdiği şekilde davranarak. Bugün bizim vazifemiz, intizar döneminde vazifemiz nedir? Müçtehidimizi tanımak, onun ilmihalına amel etmek, onun yazmış olduğu Tevzih-ül Mesail denilen ilmihal kitabında, fıkhi konuda, bu aynı zamanda aklın da hükmüdür. Öyle değil mi? Uzman olmayan kişi biz Diyelim ki sağlıkla ilgili bir problemimiz olduğunda nereye gidiyoruz? Doktora gidiyoruz. Aracımızla ilgili bir problemimiz olduğunda sanayiye gidiyoruz gibi. Fıkıhla ilgili dini mevzudaki konularda da imamımız bizi kime yönlendirmiş? Müçtehitlerimize. Bana göre böyledir. Bu doğru bir yaklaşım değildir. Mevzu din olduğunda bana göre kelimesi bir kere bizi dinden yavaş yavaş uzaklaştırır. Bunu gerçekten aklımızın bir köşesine iyice yazalım. Eğer mevzu dinse o din sahasında uzman kişi kimdir, otorite kimdir? Biz ona müracaat etmeli ve onun emirlerine göre, onun fetvalarına göre, onun hükümlerine göre amel etmeliyiz inşallah. Hakeza önümüzde mesela diyelim ki Ramazan-ı Şerif gelmektedir. Her yıl tartışılan bir konu. Hilal göründü mü görünmedi mi değil mi? Ramazan-ı Şerif'in birinci günü müdür değil midir? Bu nedir? Bir fıkhi konudur. İmamlarımızdan gelen hadisler de o şekilde, Peygamberimiz de o şekilde buyurmuştur. Ay gördüğünde oruç tut, ay gördüğünde, hilali gördüğünde de iftar et. Eğer görmediysen otuza tamamla. Yani kameri ayların özelliği budur. Ya yirmi dokuz gündür ya otuz gündür. yirmi dokuzuncu günde eğer hilal gözükürse malum oluyor ki yarın artık diğer aya geçmiş oluyor. Eğer gözükmediyse, gözükmediyse orada otuza tamamlayacaksın. Bu bir kriterdir, bir ölçüdür. Bugün müçtehitlerimizle Allah sağlık versin hepsine. Allah sayelerini daim etsin. Onların da nihayetinde ufak tefek bazı teknik farklılıklarla emirleri, fetvalar bu şekildedir. Dolayısıyla Ehl-i Beyt ekolünden olduğunu, Ehl-i Beyt takipçisi olduğunu, İmam-ı Zaman'ı bekleyen biri olduğunu iddia eden bir kişinin bu tür konularda tavrı, davranışı gayet net açıktır. Bana göreyi kenara bırakacağız biz. Müçtehidimiz ne demişse ona tabi olacağız. Allah-u Tebarek ve Teala bizleri gerçek anlamda Hazreti Mehdi'yi bekleyenlerden karar kılsın. Onun zuhurunu acil eylesin. Onun adalet devletini görme saadetine cümlemi, cümlemize eriştirsin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu.